Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annem Çınar'ın yüzünü boyayacak.
Anne bunu.
Yani yüz boyası yapacak.
Anne bunu.
Evet, Çınar şu an seçiyor.
Anne bunu.
Tamam.
Anne ben şimdi boyayayım mı?
Kelebek mi istedi anne?
Palyaço.
He, paylanço.
Hayır, onu istemiyorum.
Hangisi?
Dedi.
Kedi mi istiyorsun?
Evet.
Bakalım nasıl?
E.
Gösterelim arkadaşlara.
Ay delebet delebet.
Karar ver hangisi?
Kelebek istiyormuş.
Delebet. Ay delebet diyorum.
Tamam.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Bir
Bir saniye.
Şu da kelebek.
dakika Mira çekeyim.
İkisi de kelebek.
Çınar bak bana.
Anne dumandan diyor.
Merhabalar.
Kaldır kafanı. Çınar.
Mira.
Çınar kafanı kaldır.
Bebeğin yapacak mı?
Bir saniye bakalım.
Burası kaldı.
<laughs> Mavi.
Niye bu?
Çok komik oldu.
Sen yardım edeceksin.
Anne burada da aramıyor.
Gelmiyor.
Anne burada da.
Yardım
Dur Çınar.
Ama bak sen durmuyorsun. Yapalım. Bekle.
Ya bunu bugün yapmak
Ay.
Bırak sen.
istemiyorum.
Ne zaman yapacaksın?
Öbür gün yapacağım. Yatınca kalkınca yapsam.
Çınar çok komik oldun.
Evet. Şurada bir dakika bir şey var. Bir saniye.
Şöyle bir dakika Çınar, kafana hep şey yapıyorsun.
Bir saniye Çınar'cığım sen bırak. Bakalım mavi yaptık. Sarı.
Anne senin aklında bir şey mi var?
Annem oraya bakarak yapıyor. Çınar istiyor, seçiyor hatta.
Ben de bir bakayım şuradan. Gözükmüyor mu?
Sarı pek gözükmüyor ama.
Hı hı.
Ben de diyor.
Aa gidiyorum.
Çok güzel oldu.
<laughs> Joker'e benzedi.
Evet.
Böyle daha çok yaparsa, şöyle dudağında şu çizgi çekerse daha çok Joker'e benzeyecek.
Çınar ıslak mendili alma.
Dur anneciğim. Bir saniye.
Ha kelebekmiş evet.
Dur, ver bakayım Çınar onu bana. Bakın arkadaşlar, kalp ve TikTok.
Çınar bekle. Çınar. Çınar'cığım bir dakika bak bana bak. Eğer böyle yaparsan yapmayacağız senin yüzünü.
Çınar. Islak mendil alma.
Bak.
Bir sürü.
Ay Çınar çok güzel oldun. Anne diğeri biraz daha güzel oldu.
Çünkü kımıldıyor durmuyor yerinde.
Anne bak.
Evet.
Anne bak.
Bir saniye.
Ben bu beyaz diyorum.
Anne yanlış bir şey olursa al bunu.
Bir dakika bakalım arkadaşlar. Şurayı yapıyoruz.
Arkadakini yapıyormuş.
Şu.
Evet o kızı.
Evet bakalım. Bir dakika Çınar.
Anne bir şey diyeceğim. Yalnız gözüne de boyamış sarıyor.
Ay onu istemiyorum.
Çınar anne oradan bakarak yapıyor. Sen seçme rengini.
Anne onu istemiyorum.
Hı.
Anne istemiyorum diye.
Bir saniye. Bak arkadaşlara göstereceğiz.
Ay Çınar tam kelebek oldun.
Çok tatlı oldu benim oğlum.
Anne bana da kelebek yap.
Dön bir dakika Çınar'cığım, yüzüne sürme.
Anne bana da kelebek yapar mısın?
Bakalım. Hı hı.
Ben de çok beğendim. Ya da başka bir şey seçebilirim.
Birazcık boyayalım.
Anne ben delebet yap.
Tamam, şimdi kelebek yapalım anneciğim.
Anne sana kelebek yapıyor zaten. Bu sarı pek gözükmüyor.
Baba bak ben delebet oldum.
Aynen, sarı çok belirgin değil ama
Ay delebet olmadım.
Ne yapalım artık?
bittiğinde daha net olacak bence.
Evet.
Burnumuz.
Siyah mı olacak?
Anne benim burnumu.
Evet. Ama bak durmuyorsun, yamuk gidiyoruz. Bekle. Aferin benim oğluma. Miracığım bir saniye.
Anne bu.
Çınar lütfen bir dur.
Çınar orada renk seçiyor kendine.
Çınar. Gözleri şaşırtıyor.
<laughs>
Bakalım.
Ay. Evet.
Ay yine siyah.
Anne bir anne derdi.
Evet, bunu yaptık mı? Tamam. Bakalım bir.
Bunu.
Bakalım. Dudağa sürülmesi gereken var ama biz dudağa sürmüyoruz çünkü erkek olduğumuz için. Evet. Anneciğim dur bir dakika.
Anne bir
Bir saniye. Evet arkadaşlar bakın.
Çok, çok tatlı bir kelebek oldu. Adı da Çınar. Çınar Kelebek.
baba baba bak.
Çok tatlış bir Çınar televizyon oldu.
Çınar uç hadi.
Hadi öpücük at. Arkadaşlar öpücük at. Görüşürüz de. Çınar bunu da göster.
Ne oldu?
Görüşürüz de.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay ya. Bay bay yap arkadaşlara.
Bye bye.